Merhabalar efendim, ben Uğur Çenesiz, Kutup Yıldızı. Çayyolu Türk Konut'ta Tuğra sitesinde size bir detaylı satış ile ilgilendiğimiz bir dairenin videosunu uzun anlatımlı bir şekilde arz edeceğim. Burası vestiyer alanımız. Geniş bir vestiyer alanı. Bu daire 117 metrekare. Karşıda görmüş olduğunuz aynalı bir vestiyer alanımız var. Asılıkları var içinde. Karşıda 200 tane ayakkabılığı barındıracak bir ayakkabı depolama alanımız var. Görüntülü telefon sistemi var. Binada görevlimiz mevcut. Güvenlik kameraları dış cephede her yerde gerekli kontroller sağlanmakta. Güvenlikle ilgili hiçbir endişeniz olmasın. Burası oturma odamız. Burayı çalışma odası, yatak odası olarak da kullanabilirsiniz. Bütün odalarda vasistas havalandırma penceresi mevcut. Ve manzara bütün odalarda var efendim. Karşıda bakın çevre yolu ve bizim Türk Konut'umuzun villaları, Polikon sitesi, Güvengir sitesi, Alaskent hepsi mevcut gözüküyor ve bu odada da manzara var efendim. Bu da çok kıymetli. Boya ve badanası yapılmış durumda. Bakımlı bir daire. Mutfağımız günceldir. Ankastre seti mevcuttur. Balkon kapısı uygulamasında buralar aslında eskiden hep ahşap kapılıydı. Ama burada güncellenmiş bir durumda. Daha ferah ve daha açık. Kombi alanımız ve diğer uygulamalarımız. Bunların içinde bol bol dolap var efendim. Raf var. Herhangi bir şekilde rafla ilgili, dolapla ilgili bir probleminiz yok. Balkon, iki tane balkon var. İkisi de kapalı. Cam balkonlar. Hatta burada barbekü vardı. Bunlar kaldırıldı. Mantolaması var binanın. Ve manzarası çok güzel buranın. Sabah kahvaltısında burada güneş olmuyor biliyor musunuz? Müthiş bir kahvaltı alanı var. Aşağıda hemen spor alanı var. Burada spor yapabilirsiniz. Eğer ibadet yapmayı seviyorsanız karşıda camimiz mevcut. Otopark alanımız araçlar için yeterli. Çok sayıda araç gelirse, özel bir gün olursa park edecek çok alan var efendim. Karşı tarafta Öztuna sitesi ve diğer Yaşam Kent'te buraya çok yakın bir mesafede.
Harika bir lokasyon. Alışveriş, lojistik, ulaşım, sağlık, eğitim bütün alanlara yürüme mesafesinde. Mutfaktaki uygulamaları tekrar bir gözden geçirelim. Salon. Efendim geniş bir salonumuz var. 4 tane pencere var. Bir de balkona açılan bir kapımız var. Onların da uygulamaları hep boy ve camdır yani. Hepsi pimapendir ve her alanda vasistas uygulaması vardır. Burada da dikkat ederseniz manzaramız hep aynı ve aynı güzellikte. Akşama kadar, öğleden sonra evin içi full güneştir. Yakıt tüketimi çok azdır. Şaşırırsınız yani. Burada da aynı manzara mevcut efendim. Burada karşınızda sizin evinizi kapatacak hiçbir engel yok. Hiçbir bina yok. Hiç kimse kapatamaz efendim. Bu net yani. Salonumuz gördüğünüz gibi geniş, ferah. Salona bağlı diğer balkona geçiyoruz. Burası da cam balkonla kapalı. Bakın mantolaması var. Dalmaçyalı filli boya 5 santimetrelik. Manzara burada da yine çok güzel. Burada akşam oturmalarını hava müsait olduğu sürece yapabilirsiniz. Hemen Yonca Yolu kavşağı karşıda. Oradan Gölbaşı ve Eskişehir yolu istikametine, özellikle Konya, Eskişehir ve İstanbul yolu istikametlerine her tarafa çıkabilirsiniz. Az bir süresi kaldı, bitecek. Şu anda çalışmalar devam ediyor. Türk Konut'un zaten bakın bütün caddeleri tertemiz. Pırıl pırıl. Bakın her taraf yemyeşil. Şurası da o aracın geçtiği alanda otobüs durağına yakın. Efendim altımızda hemen eczane, alışveriş merkezi ve tekel ürünleri satan alanlar, meyve sebze reyonları, 4-5 tane market var. Diğer odalara geçiyoruz. Genel banyomuz efendim.
Camlar çok tehlikeli oluyor da burada plastik uygulaması yapılmış durumda. Cam olunca patlama riski var. Tamperli cam olsa bile sıkıntı yani efendim. Böyle özel emniyet tedbirleri de var. Burası misafir tuvaleti. Alaturka. Burayı genelde aileler depo olarak kullanıyorlar. Veya eğer kedi besliyorlarsa kedinin burası bazı ihtiyaçlarını görme yeri olarak kullanılabiliyor. Seramikli, tavanda tavan uygulaması var. Burası yatak odası efendim. Burada da dediğim gibi vasistas uygulaması var. Ve manzara aynı efendim. Önü açık. Herkese siz üstten bakıyorsunuz şu anda, görüyorsunuz. Ve buradan da çevre yolu gözükebiliyor. Bu da çok kıymetli. Burada da vasistas penceresi var efendim. Odamız geniş, temiz, bakımlı. Burası ebeveyn odası. Ebeveyn odasında da iki tane pencere var. Bunlar da vasistas uygulaması var. Manzara yine aynı şekilde efendim. Önünüz açık, kapalı değil. Her şey sizden çok uzakta ve her yere yeşile bakıyorsunuz efendim. Ebeveyn odasını da bu şekilde gösterelim. Ve ebeveyn banyomuz da mevcut. Burada her Türk Konut'ta her projede 39 tane çok katlı proje var. Çoğu tek katlı, tek balkonlu ve ebeveyn banyosu olmayan projeler. Bizim bu projemiz hem ebeveyn banyolu hem de iki tane balkonumuz mevcut. İkisi de cam balkon, çift asansör, jeneratörümüz var. Ortak alanlarda aktif. Ve böyle bir manzara Türk Konut'ta yok efendim. Manzarayı eğer çok seviyorsanız, her yere yürüyerek gitmek istiyorsanız, çocuklarınız okula giderken bile servis kullanmasını istemiyorsanız, kaliteli bir okulda okumasını istiyorsanız hem de devlet okulu, geniş sınıflar, az öğrenci sayısı, efendim Türk Konut bunlar için biçilmiş kaftan. Metro linkleri var, dolmuş hattı var. Dolmuş hattı Denizciler ve Sıhhiye'ye kadar gidiyor. Buradan da Koru Metro'ya hem 598 hem 596 gidiyor. İbadet anlamında 3 tane camimiz var şu anda bölgede. Spor alanlarımız mevcut. Örneğin bu spor alanı yaklaşık olarak 2 kilometrelik bir alan. Aşağı kadar yürüyüş yapabilirsiniz ve tekrar dönüş yaparsınız ve 2 kilometreyi tamamlamış olursunuz. Efendim ben Uğur Çenesiz, Kutup Yıldızı, yetkiyi verin, izleyin. Sevgi ve saygılarımla.